Her yaşta hastaya uygulanabilen şeffaf plaklar sayesinde ortodontik sorunlar çok daha konforlu bir şekilde tedavi edilebiliyor. Hocam nedir şeffaf plak tedavisi?
Şeffaf plaklar takıp çıkarılan son derece estetik, dişleri düzelten materyallerdir, plaklardır. Son yıllarda gelişen teknolojiyle beraber şeffaf plakların hayatımıza girmesiyle birçok insanın dişlerini çok daha estetik, konforlu bir şekilde düzeltebilir hale geldik.
Şeffaf plak tedavisi yedi yaşından itibaren diş, diş eti ve kemik sağlığı uygun olan tüm çocuklarda, erişkinlerde ve yetişkinlerde uygulanabiliyor.
Şeffaf plaklar aslında genç, yaşlı demeden dişleri sağlıklı olan her bireylere uygulanabiliyor. Çocuklarda yedi yaşlarında bir ortodontik muayene oldukça önem arz ediyor. Çünkü konu sadece dişlerin bozukluğu olmayabiliyor. Çene ve kemik yapısında değişiklikler olabiliyor, anomaliler olabiliyor. Bunların tespiti erken yaşlarda yapılıyor ve şeffaf plaklarla rahatlıkla çocuklar tedavi edilebiliyor. Ve aynı şekilde erişkin yaşlarda altmış yetmiş yaşlarında bile hastalarımız var. Dişler sağlıklı olduğu sürece şeffaf plaklarla düzeltebilmek mümkün.
Peki şeffaf plaklar nasıl kullanılıyor?
Şeffaf plaklar yemekler haricinde günde yirmi saat olacak şekilde kullanılması önerilir. Hastalar yemeklerden önce plaklarını çıkarırlar, yemeklerini yiyip dişlerini fırçalayıp tekrar takarlar. Şeffaf plaklar genel olarak hekimin de önerisiyle beraber haftada bir değişir ve klinik ziyaretleri bir ay veya iki ay olacak şekilde devam eder. Şeffaf plak, plak sayısına bağlı olarak tedavi sürecini değiştirir.
Peki hastalar şeffaf plak tedavisine başlamadan önce ne yapmalı?
Hastalar öncelikle dijital olarak taranmalı. Dijital tarama dediği bir şey, dişlerin görüntülerini üç boyutlu olarak elde etmek. Monitöre yansıtılır bu üç boyutlu olarak görüntüler, hastalara mevcut hali gösterilir. Aynı zamanda dişleri şeffaf plak tedavisinden sonra nasıl düzeleceği gösterilir ve bu kayıtlar üretim yapılmak üzere üretim merkezine gönderilir. Tedavide en önemli şey aslında pekiştirme, yani kalıcılığı sağlamaktır. Bunun için dişlerin arkasına incecik lingual retainer denilen teller yapıştırılır ve hastalara gerekli durumlarda geceleri kullanmaları üzerine yeni plaklar verilebilir. Bunları düzenli kullanan hastalarda tekrar dişler bozulmaz, ömür boyu sağlıklı bir gülüşe devam edebilir.